Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de elmas kazı kazandan birkaç tane kazıdık. Bayağı bir para verdik. Bakalım neler olmuş. Hep beraber bir bakalım. Evet, ilk kazı kazanı kazıdık. Baktık. Evet, çok fazla hareket olmadığını gördük. Burada baktık, bir şey yok. Sonra bunu kazıdık. Aynı şekilde. Buradan bir şeyler bakalım dedik. Bir şey yine yok. Hiçbir hareket göremedik. Daha sonra bunu kazıdık. Bunda da bir baktık, inceledik. Yine bunda da bir hareket göremedik. Daha en son bunu kazıdık. Uğraştık, ettik, çabaladık. Ama bir şey olmadı. Bir türlü çıkaramadık. Bir dahaki sefere çıkarmaya çalışırız. Ne diyelim, iyi şanslar. Bir dahaki sefere dikkat ederiz.